Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Ateşdemir. Arkadaşlar Pro Gamer kanalında kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size bomba gibi bir haberle geldim. Onun için böyle heyecanlıyım. Arkadaşlar bakın, bana hayatımda hiç efsanevi çıkmadı arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra da ben şimdi bir tane büyük kutu açtım. yirmi dokuz yazdı. Tıkladım, parlayan biri gördüm, dedim ya kesin aksesuar falan. Dün de aksesuar çıktı. Bir tıkladım. Arkadaşlar ne geldi söyleyeyim mi arkadaşlar? Cidden bana Leon geldi, Leon. Evet arkadaşlar, Leon geldi. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar Leon'a ilk kez oynayacağım. Onun için heyecanlıyım. Uf, nefes nefese kaldım, dur. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar cidden Leon geldi, Leon. Allah olmayanları da nasip etsin inşallah. Bakın arkadaşlar. Burada kostüm vardı ama alamıyoruz işte. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen tek hesaplaşmaya girmek istiyorum ben. Abi. Arkadaşlar hayatta kaç kere Brawl Stars hesabı açtım. Abi ilk efsanevi ilk efsanevim çıktı ve o da Leon çıktı. Leon. Kral. Of. Adamı iki vuruşta pert ediyor lan. Abi çok güzel. Herkese çıkıyordu. Bana da çıktı be. Evet. Arkadaşlar inanamıyorum yani. Cidden bana Leon mu çıkmış olabilir mi bu? Gerçek olabilir mi arkadaşlar? Şu anda ben cidden Leon'la oynuyor olabilir miyim? Evet abi çok iyi ya. Abi ilk zaferimizi de aldık Leon'la arkadaşlar. Arkadaşlar Leon çıktı ve direkt iki rütbe olmuş. Oldu arkadaşlar. Ben şu an... Evet arkadaşlar cidden bana Leon çıktı.
Let's go. Yeah!
Abi Leon çıktı arkadaşlar. Şimdi Ege ile beraber boss savaşına giriyoruz arkadaşlar ya. Efsane karakter, efsanevi karakter Leon çıktı.
Abi çok iyi ya. Arkadaşlar cidden bana bu Leon çıktı. Abi Leon çıktı, Leon. Koş. Koş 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 koş. Uy. Oysa ki ultimi basmıştım. Çu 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 çu. Lan? Oba. Abi çok iyi. Herkeste Leon vardı. Üzülüyordum şimdi arkadaşlar. Bende Leon var. Evet arkadaşlar, boss savaşı. Seni böyle duracağım. Sen beni görüyorsun çünkü. Allah. Arkadaşlar öldük. Ama olsun arkadaşlar. Leon çıktı. Leon, Leon, Leon. Efsanevi. İlk efsanevim. Arkadaşlar oyunda cidden ilk efsanevim Leon oldu arkadaşlar. İlk efsanevim Leon oldu. Ege de arkadaşlar çok üzüldüm ama Ege. Ege hiç karakter çıkmadığı için Ege ağladı hatta. Oba. Hop. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oba. Hop. Hop. Hehe. Ne oldu botçuk, beni göremiyorsun? Ne oldu ne oldu ne oldu? He ne oldu he ne oldu? He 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 ne? Ana arkadaşlar yenildik ama olsun arkadaşlar. Leon çıktı mı çıktı. Cidden arkadaşlar şuna bakın ya. İlk efsanevim ve o da Leon oldu arkadaşlar. Leon, Leon, Leon. Arkadaşlar ben şu anda ben I am ben şok yani. Öldüm.
Neyse arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar bak inanamayacaksınız. Tek tek bir kez oynadım. İlk oynayışımda arkadaşlar Leon'la birinci oldum be. Arkadaşlar çok iyi ya. Abi çok iyi Leon. Leon, Leon, L, L, Leon, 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 L, E, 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 Leon. Evet arkadaşlar ama Ege açıkçası çok üzüldüm ya. Çocuk, çocuğa hiç karakter çıkmıyor arkadaşlar. Onun, onun için çocuk gerçekten diyorum arkadaşlar ağladı ya. Ama arkadaşlar bizim de şaka maka yirmi beş karakterimiz olmuş oldu ama en güçlü karakterimiz şey Ash ama Leon da çok güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar Ege hala gelmedi. Neden nedendir bilmiyorum. Arkadaşlar Ege gelmedi. Neyse arkadaşlar. Keşke abim gelseydi arkadaşlar. Abim gelseydi en azından onunla oynardık. Evet. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. İnşallah Allah olmayanları da nasip etsin. Amin arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelen video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Leon'un ilk siftahını sizinle yapmış oldum. Çok mutluyum arkadaşlar. Allah size de nasip etsin inşallah. Amin. Kendinize iyi bakın ve bay bay.